Yani şimdi aslında biraz çarşı pazar bölgesini geçtim. Biraz daha dışarı doğru geldim. Çünkü Rixos Sharm El Sheikh'e doğru gidiyorum. Oradan Ömer Yalçın Ustam beni alacak. Rixos'un yeni açılan The Land of Legends'a benzer e, konseptli olan e, Rixos Radamis'e geçeceğim. Bugün izinliyim. Orayı bir gezmek istiyorum. Sağ olsun Ömer Ustam da bu konuda bana yardımcı olacak. Yani dediğim gibi e, buraya tatile geldiğinizde e, alkolle ilgili sıkıntı çekmezsiniz. Yani turistik açıdan biraz daha geniş düşünüyorlar. E, sokakta vesaire öyle herhangi bir baskı yok. Tabii ki lokal insanlar burada alkol içenler de var, içmeyenler de var. İçenler de göstermeden el altından bir şekilde içiyorlar. Ama siz bir kafede veya bir yerde oturduğunuzda işte biranızı içtiğinizde kimse sizi yadırgamıyor. Bu konuda e, buraya gelecek olanlara önden bir bilgilendirme olsun. Fiyatlar nasıl derseniz, yani şu anda bir dolar kırk yedi buçuk Mısır pound'u yapıyor. E, ortalama iki buçuk dolara, yani yüz elli, yüz, yüz elli, iki yüz biranın e, markasına göre değişiyor. Bir biranın kafelerde fiyatları tabii ki Sharm El Sheikh turistik bölge olduğu için biraz pahalı diğer şehirlerine göre. Ve karşıda gördüğünüz gibi şurada meydanda Rixos tabelası. Karşıda da Rixos Sharm El Sheikh. Burası Rixos Sharm El Sheikh ee, artı on sekiz konsepti çalışıyor. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, tekrar yeni videoları inşallah atacağım size.